Ben Tuncay Tolga Özçakmak. Yarım kalan yerel yönetim hikayeme yeni başarılara yelken açmak adına İstanbul'a geldim. Karadeniz çocuğuyum. Bu toprakların evladıyım.
Dürüstlüğüyle, çalışkanlığıyla, içinde yaşamış olduğu iş temposuyla çok güzel şeyler yaptık parlamentoda. Hem bana yol arkadaşlığı yaptı hem de Artvin'e yol arkadaşlığı yaptık.
Aile terbiyesinde benim canım kardeşim, canım kuzenim, bizim ailemizin gururudur Tolga Özçakmak.
Karadeniz insanının coşkusu, hırçınlığı, o aynı nehirlerindeki coşkusu Tolga'nın iş dünyasında da vardı.
Muhteşem bir ailenin çok değerli bir evladı.
Tolga idealist bir çocuktur. Yani yapmış olduğu her şeyde mutlak surette bir fayda, bir payda vardır. Kendisi bir işi yapacağı zaman önceden onu kurgular, düşünür ve o şekilde uygular.
Benim babam Artvinli. Annem Rizeli. Bense Trabzon'da doğdum. Eşimin ailesi de Trabzon Oflu. Yani benim hamurum bu üç güzel Doğu Karadeniz şehrinde yoğruldu. Beni ben yapan bu üç kent oldu. İlkokula 5 yaşında başladım. Teneffüs olurdu, atardık kendimizi bahçeye, top oynardık. Ama nasıl top oynuyorum? Adeta Karadeniz fırtınası. Yaz tatillerinde de annemin memleketi Rize Fındıklı'ya bağlı Kıyıcık köyünün sahilinde oynardık.
Tolga ile çocukluğumuz hep birlikte geçmişti. Tolga duygusal ve yardımsever bir çocuktu.
Neşeli, kıpır kıpır, etrafına gülücükler saçan bir çocuk.
Şimdi bile yaşı 40'a yanaşmasına rağmen eve geldi mi bir bahar havası eser evde. Hani gayet mutluyuz. Hep bir arada yaşıyoruz biz çoluk çocuk.
Babalığı gerçekten muhteşem. Kızlarına çok düşkün. Onlar da babalarına çok düşkünler.
Lise sona kadar memleketim Artvin'in Arhavi ilçesinde okudum. Sonra Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde turizm ve otel işletmeciliğini bitirdim.
Ben o döneme kadar edindiğim bilgi birikimleri bir internet sitesinde sergilemeyi aklıma koydum. Ve bir dostumla beraber kültür, sanat ve haber sitesi açtım.
Bölgenin en itibarlı web sitesini kurmuştuk. Bu site sayesinde de yani tanınırlığımız öyle bir arttı ki beni aslında Arhavi Belediyesi'nde işe girmeme ve kariyerime bir başlangıç oldu. Yani bir bilgisayarla, bir kamerayla kariyerime başlamış oldum.
Dönemin belediye başkanı, üzerimde de emeği çoktur, Allah rahmet eylesin, Musa Ulutaş, ben daha 24 yaşındayken Basın Halkla İlişkiler Müdürlüğü'ne layık gördü beni.
Artvin'de, Arhavi'de bir köyde doğan birinin kalkıp bir metropolün önemli ilçelerinden bir tanesinde şehre emini olmayla ilişkin iddiası gerçekten takdir edilecek bir olay.
Merhum Başkan Ulutaş bana o kadar güvendi ki Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nü de bana verdi. 2007-2009 yılları arasında festival zirve yaptı.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan geldi.
Kentimize İstanbul'dan ünlü kişiler geliyordu.
2009 yılında biz Altın Portakal'da beraber çalıştık ayrıca Tolga'yla. O da bütün organizasyonun içerisinde çok değerli katkıları oldu.
Tolga kültüre, sanata, insana değer veren bir insan. Güzel şeyler yapan, girişimde bulunan, yokluğa rağmen Arhavi'de çok güzel varlıklar doğuran, festivali çok güzel yerlere taşımak için mücadele eden çok kıymetli kardeşlerimden biriydi.
Canım kardeşimi destekliyorum Tolga Özçakmak'ı. Bu ifadeleri de kullanırken ayrı bir duygu yaşıyorum. İyi ki büyümüş onun, çünkü doğduğu günü biliyorum ben. <laughs>
Artvin'in tüm ilçe örgütleri Sayın Milletvekilim Uğur Bayraktutan'ın danışmanı olmamı istedi.
Sonra bize Ankara yolu göründü.
Ben Cumhuriyet Halk Partilileri ikiye ayırırım. Bir, partiyi sırtında taşıyan Cumhuriyet Halk Partililer, bir de partinin sırtında taşıdığı Cumhuriyet Halk Partililer. Bana Tolga'yı hangi profile koyarsınız derseniz, partiyi yıllarca sırtında taşımış, katıksız bir Cumhuriyet Halk Partili.
Tolga Bey 8 yıl birlikte çalıştığım dost canlısı, abi kardeş ilişkisinde bir arkadaşlığımız, dostluğumuz oldu. Çok iyi birisidir.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir kişinin yanında olması gereken, ona güç vermesi gereken danışmanıdır.
Benim için meclis büyük bir tecrübe, büyük bir olgunluk, 3 üniversite diplomamın yanında belki de en büyük okul olmuştu.
Uzun bir yola çıktık. Bu yolculukta sevgili Tolga Özçakmak da bana eşlik etti.
Yani yerel yönetimlere olan ilgisi çok fazla olduğu için danışmanlıktan çok hep belediyeciliği sevmiştir. İyi bir belediyeci olacağını düşünüyorum.
2019 yerel seçimlerinde Türkiye tarihinin en çok iktidarda kalan hükümetine karşı 9 belediyeden 8'i Artvin'de artık CHP'ye geçmişti. Yerel seçim başarısının ardından Sayın Milletvekilimizden izin alarak danışmanlık görevimden ayrıldım. Rotamı artık İstanbul'a çevirdim. İlk olarak Kartal Belediyesi Özel Kalem Müdürlüğü yaptım. Yerel yönetime dair daha fazla birikim ekleyebilmek adına Kartal'dan sonra Şişli Belediyesi'nde görev aldım. İstanbul'un bu iki güzel ilçesinde adeta bir yerel yönetim okulu okur gibi tecrübeme tecrübe katarak 2024 yerel seçimlerine hazırlanmaya başladım.
Tolga genç, dinamik, hırslı ve kesinlikle çok iyi bir başkan olabilecek yeteneklere sahip bir arkadaşım. Biz onun başaracağına inanıyoruz. Arkasındayız.
Tolga İstanbul'da çok ilgilidir. Yaşanan tüm gelişmeleri yakından takip eder. Hem şehircilik hem kentsel dönüşüm alanıyla da çok ilgili. Bu alanda da başarılı olacağına eminim. Çünkü insan odaklı çalışır.
Sağcısıyla solcusuyla kitleleri arkasından sürükleyip götürebilecek bir belediye başkanı olacaktır.
Tolga Özçakmak bugüne kadar yaptığı siyasetle toplumun her kesimine seslenmiş, toplumun her bireyleriyle bir araya gelmiş ve insanların problemine hasbihal olmuştur.
40 yıllık ülkücüyüm. Bir CHP'li bu kadar sevdiğimi hiç bilmezdim. Seviliyorsun kardeşim.
Sağ ol abim benim.
Artık bak biz ihtiyarladık. Anladın mı?
Estağfurullah.
Gençler yok. Gençlere, gençlere, gençlere.
Sağ olun.
İnşallah daha güzel yerlerde hep beraber olur mu?
Sağ olun.
Biz ne yaptıksa 3 kat daha fazla yapmaya başladı. Samimi, içten, çok duygusal da yaklaşımı var.
Türkiye'nin nadide, en güzel, en başarılı, en istikrarlı başkanlarından bir tanesi olacağına kalbimden inanıyorum. Ben kendisini bu yolda sonuna kadar destekliyorum.
Azimli, kararlı, siyasi ayrımı kesinlikle yapmayan, halkına düşkün ve çalışkan bir belediye başkanı olacağına inanıyorum.
Çok eski Beykozluyum. 300 yıllara dayanıyor yani aile. Tolga da benim yan komşum. Çok sevdiğim bir insan. Böyle başkanların ihtiyacımız var.
Tolga abi gençlerin önünü açan, geleceğe hazırlayan bir liderdir.
Çok aktif olduğundan herkes tarafından sevilecek. Tek kelimeyle harika olacak, o kadar.
Sevgili Tolga Özçakmak, üstün başarılar diliyorum. Sevgiyle kal. Yolun açık olsun kardeşim.
Şimdi sıra İstanbul'da. Boğaz'ın incisi Beykoz'da. Bu güzel ilçeye hizmet etmek için yola çıkıyorum. Karadeniz'in evladı ben Tuncay Tolga Özçakmak. İstanbul'un Karadeniz'e açılan kapısı Beykoz'a hizmet için hazırım. Gelecek bizde, gençlik bizde, umut bizde, çare bizde. Biz hazırız. Sizin evladınız hazır.